Merhaba arkadaşlar, Alem kanalına hoş geldiniz. Bugün Alper ve Fırat'la birlikte geçici renk körlüğünü deneyeceğiz.
Hadi bakalım.
Ee, lütfen bu videoyu kesinlikle, ya bizim yaptıklarımızı lütfen ama lütfen denemeyin.
Evet, denemeyin.
Biz bunu internette yapan çok fazla kanal var. Biz onlardan gördük. Biz de deneyeceğiz oluyor mu diye. Belki oluyor, belki olmuyor. Ee, onlar da aynı uyarıları yapmışlar. Demişler ki bunlar hani kalıcı hasar da olabilir gözlerde falan. Olacağını hiç düşünmüyorum. Ama siz yapmayın.
Bir dakika, bir dakika.
Bir gerildik bir saniye.
Hayır, hayır.
Şimdi bir dakika kardeşim.
Tüyler.
Olabilir, olabilir diyorlar. Olmaz. Ol yani bir ihtimal daha var.
Bir ihtimal var yani.
O da ölmek mi dersin?
O da kör olmak mı dersin?
Aynen. Arkadaşlar şimdi başlamadan önce <laughs> müthiş espriler
Çok güzel espri.
Tedirginlik yine
müthiş.
Müthiş.
bir enerjiyle girdik.
Ben gerildim şu an yani.
<laughs> Olmaz.
Kalıcı cidden.
Olmaz da yine de.
Bak bak, ceylan gibi gözleri var ha.
Neyse şimdi biz önümüze birkaç renk de koyduk. Mavi, yeşil, kırmızı, kahverengi, bir de sarı. Şimdiden söylememiştim.
<laughs>
Mor. Ee, bakalım bunları görmemizde değişiklik olacak mı? Dediğimiz gibi biz bunu internette gördük. Oluyor olmuyor. Beraber test edeceğiz.
Oğlum ben vallahi şu an bakmaya bu yeşil, turuncu,
Ya bir şey değil. Şimdi bunun için bir tek şeye ihtiyacımız var. O da telefonlar veya herhangi bir fener. Artık telefonlar fener olduğu için e, biz direkt telefonları kullanacağız. Şimdi bir fener alıyoruz şöyle. E, gözleri bir dakika dinle ya.
Akdeniz.
Gözleri sıkı sıkı kapatıyoruz bu şekilde şöyle. Hatta normalden daha da normalde daha da hayır, ikisini de kapat.
Bir ne? <clears throat>
Daha daha sık kapatıyoruz.
Hı.
Sonra şuradaki feneri e, sıkı sıkı kapattığımız bir tane göze şöyle üstüne böyle koyuyoruz şöyle. Zaten e, bir dakika tutuyoruz.
Bir dakika mı tutuyoruz?
Zaten o sırada e, göz kırmızı turuncu bir şey görüyor yani. Nasıl güneş gelince böyle gözün kapalıyken böyle şey olur ya.
Çok güzel. Çok güzel.
Aynı ona bir dakika yaptıktan sonra bir bu gözle bir bu gözle bakacağız.
Müthiş.
Bakalım e, renk körü oluyor mu diğer göz. On, yani ola, oluyor diyenler var, çok yükselenler var. Bakalım.
Bana yine bir tedirginlik verdin be.
Bir şey olmaz. Şimdi bence biz tutalım.
Hadi bakalım.
E, onu bize oradan arkadan e, bir dakika oldu olmadı diye e, versin.
Evet.
İstiyorsanız hazır mısınız yavaştan?
Hazır.
Hazırız artık, ne yapalım?
bir, iki, üç.
iki, üç.
Hı.
Müthiş.
İnceden bir acıtıyor.
Yakacak.
Niye yakıyor Melih? Ha? Sebebi neydi ki?
Ay bir burada şu an.
Ben bu sol gözü bir kaybedeyim de ben o zaman kim bilir göreceğim. Amerika'ya ameliyata gönderince göreceğim ben seni.
Hayır, adam bir de araba kullanacak. Kırmızıda geçmesin.
Abi bir göz çalışıyor.
Oo, ceza yazıldı şirkete.
Oğlum bir göz çalışıyor, bir şey olmaz.
Bak savunmada çok güzel.
Oğlum benim babam renk körü, renk körü kırk senedir araba kullanıyor.
Kardeş istikametlerini söyle de oradan <laughs> geçmeyelim mümkünse. <laughs> Burada selam olsun, seviyorum seni amcacığım da.
Bak benim babamın ehliyetini alanlarmış. Fırat.
Ha?
Babamın ehliyetini alanlarmış.
Doldu.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, biraz daha.
He.
on saniye daha, on saniye daha.
Kardeş bir dakika dedin hala bize.
İyice kör olalım. İyice, iyice.
Tamam. Şimdi o deminki gözü bir aç.
Ha.
Şöyle. Buraya bak. Şuraya yere bak.
Bakıyorum.
Şimdi diğer gözle bak.
Bakıyorum.
Bana bir şeyler oluyor.
Yani biraz fark var da.
Kardeş.
Ha. Abi diğer gözle bakınca bak duvarda mesela sarı duvar şu an mesela şey oldu.
Sepya oldu. Sepya oldu.
Bak bu renklerin hepsine ne olduğunu çok net anlayabiliyorum ama diğerinde çok daha parlak renkler.
Evet.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Biz beyaz ışığı da- dayadık ya.
Evet.
Sanki böyle bir beyazlık indi gibi. Böyle bir beyaz fonun, aynen beyaz bir perdenin önünden bakıyormuş gibi her şey beyazladı biraz.
Gözümün önünde beyaz perde indi.
Ama renk körü olmadık. Yani bu renk körü değil ama renklerde kesinlikle bir...
Olmadık.
Bak üzüldü ha. Renk körü olmadık dedi. Üzüldü.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi?
Abi adamlar çok yükseldiler çünkü renk körü olacağız dediler yani, olmadılar.
Ya bugün de kör olmadık.
Ya bıraksınlar. Onlar ne yaptı? Projektör mü tuttu yani? Bu işte. Kardeşim evet etkisi var. Şu an sağ taraf sepya bende.
Şey, Instagram'da böyle Valencia efektini yapıştırmış gibi.
Sol taraf hiç yok. Renk körü bu körmüş.
<laughs>
Ama evet.
Anam dur lan.
Arkadaşlar biz bugün internette gördüğümüz bir efsaneyi test ettik. E, Valla renk körü e, oluyor diyorlar. Bizde renk körlüğü olmuyor. Renklerde ciddi bir uzakta, özellikle uzaktaki renklerde bir değişiklik oluyor.
Evet.
Ama bu renk körlüğü gibi değil. Yine de siz bunu denemeyin. Biz size denemiş olduk. Yani kalıcı bir
Vallahi denemeyin.
Aynen.
şey olur, bir şey olur. Yap.
Kardeşinize biraz güveniyorsanız bak ne diyorum, lüzumsuz. Siz denemeyin, biz denedik, eğlendik de.
Evet.
Merakımız da giderdi.
Da giderdik.
Sizin de
Giderdik.
Bence
Aynen.
merakınız gitti.
hatta utanmadan az oha verelim. Çünkü az ohalıktı bence ya.
Tabi az ohayı verdik gitti.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar şu an ekranda görüyorsunuz. Fırat'la birlikte koli bandından yelek ve e, kravat yaptık.
Ben izledim, bayağı yakışıklı olmuşsunuz.
Yeni
Düğünlere böyle gideriz, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Aynen.
X Large Millennium modası. Yani mükemmeldi, mutlaka <laughs> izleyin. Enteresan, eğlenceli video oldu. Görüşmek üzere.
Kendinize bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.